Allah aşkına sana ne be oğlum? Ezmişler ezmemişler. Sana ne Demir?
Ezmeyecekler anne. Yılmaz'ı da horlamayacaklar, Züleyha'yı da. Bak onların hepsiyle konuş. Bir daha üzdüklerini duyarsam yıllardır emekleri var demem, hepsini koyarım kapıya.
Demir ne oluyor oğlum?
Şu Yılmaz'ın kaldığı yeri de ilaçlat. Pislik içinde mi yaşatıyoruz biz insanları? Yılmaz çağırın bana. Arabayı hazırlasın, şehre gideceğim.
Yok canım.
Al şunu yıka. Sonra da onlara giriş.
Ah Saniye abla. Züleyha Hanım gibi bir prenses bulaşık yıkar mı hiç? İstanbul'un narin parmakları incinir sonra.
İncitirim ben onun parmaklarını.
Kolay gelsin kadınlar.
Sağ ol hanımım.
Mutfak ne alemde Saniye?
Hanımım, vallahi şimdi tavuğu hemen ateşe atıyorum. Hamuru da mayaladım, kabarsın yoğuracağım.
İyi iyi. Züleyha, sen bulaşığı bırak kızım. Fadik yıkasın. Annemin yoğurdunu çıkardın mı?
Hazır büyük hanım, çıkardım ılındı bile.
Tamam hadi götür yedir.
Hanımım, sorma sahip, Hamine'mize hep Züleyha mı bakacak?
Niye?
Hayır yani nasıl emanet ediyorsunuz diye. Çünkü hani bunun aklı bir karış havada da.
Kız daha yeni geldi Saniye. Bir yanlışını mı gördün?
Yok büyük hanım, yani kalıcı değiliz biz diyor da Saniye ablam da Hamine'yi ihmal eder diye söylüyor.
Siz bunları düşünmeyin. Kalıcı değillerse çeker giderler. Gaffur nerede? Değirmende mi?
Yok, tarlaya gitti, çapa var ya.
Hı. Saniye, bunu fırında yap. Sen güzel yapıyorsun fırında.
Baş üstüne.
Demir de beğeniyor hem. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun hanımım.
Gene bulaşık bana kaldı görüyor musun?
Bırak bırak, yıkatırım ben ona inince.
Bir saate zor iner. Büyük hanım bana kızar sonra.
Gülüm bırak.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.